Mühendislik fakültesinde okuyan genç bir delikanlı, ailesinin sahip olduğu imkanlar sayesinde küçük yaşlardan itibaren hiç maddi sıkıntı çekmemiş, her zaman yediği önünde, yemediği ardında olmuştu. Ailesinin hiçbir şey esirgemediği genç, iyi bir üniversite kazanmış, yine ailesinin yanında kalıp oradan okula git gel yapmaya başlamıştır. Küçüklüğünden beri yaz tatilleri dışında ailesinin yanından hiç ayrılmayan genç, evlerinde her işlerinin muntazam olmasına alıştığından yurtta veya ayrı bir evde yaşayamıyor, evlerindeki bu düzenin sebebi ise oradan oraya koşuşturan, her işi gören bir sürü hizmetçidir. Biri yemek yaparken diğeri evi temizliyor, bir diğer hizmetçi ise odaları topluyordur. Evin hiçbir işi bir dakika olsun aksamıyor, her şeyi yerli yerince ayarlanıyordu. Evinden son derece memnun olan genç, sömestr tatilinde ailesiyle yurt dışına gitme planları yapıyordu. Ancak tam her şey hazırken özel eğitmeni onun kalması gerektiğini söylemiş, gencin bütün tatil planlarını suya düşürmüştü. Anne babası ise her şey hazır olduğundan bavullarını alıp evi terk etmiştir. Hizmetçilerden de biri dışında kalan hepsine izin verilmişti. En nihayetinde evde tek başına olan gencin hizmetini bir kişi görebilirdi. Genç bu ara tatilde antrenmanlara gidip geliyor, eve geldiğinde yine her şeyi hazır buluyordu. Bir akşam yorgun argın eve geldikten sonra duşa girmiş, üzerinde havluyla dışarı çıktığında yatağının ayak ucuna oturmuş durmakta olan hizmetçisini gördü. Genç kadına ne yapıyorsun burada diye merakla sormuş, genç kadın da her hizmetinizi görmek için buradayım efendim demişti. Genç, hizmetçinin bu sözleri altında bir art niyet olduğunu sezmiş ancak bilmezden gelmiştir. Genç adam, kıyafetlerimi ütüledin, evi topladın, daha ne hizmetin var da göreceksin demiş. Genç kadınsa bu akşam benimle yatarsanız size göstermek isterim demiş. Genç bu çirkin tekliften hiç hoşlanmamış. Sen ne dediğinin farkında mısın? Bu ahlaksızlık değil mi demiş. Genç kadın bunun üzerine sinirlenerek iki yıldır ailenin yanında çalışıyorum. Eğer onlara beni taciz ettiğini söyleyecek olursam buna kesin inanırlar. Şimdi çeneni kapat da benimle birlikte ol. Erkek değil misin? Nasıl adamlıktır bu demiş. Genç duyduğu sözler karşısında birden şok olmuştur. Ailesinin böyle bir şeye inanırsa neler olacağını düşünürken genç kadın onu yatağa çekmiş ve kendisiyle birlikte olmasını sağlamıştır. O günden sonra sürekli kendisini ilişkiye girmeye zorlayan kadın en sonunda ondan hamile kalınca bir gün hastane raporları ile ailesine durumu anlatmış, oğlunun onu sevdiğini ve evlenme vaadiyle hamile bıraktığını söylemiştir. Genç bu durum karşısında şok olmuş, ailesini de büyük bir hayal kırıklığına uğratmıştır.
Aile buna inanmak istememiş ancak oğlunun bunu onaylaması üzerine yıkılmıştır. Bunun nasıl olabileceğini akıl sır erdirmeyen aile bu iş için tek çarenin evlilik olduğuna kanaat getirmiş, oğullarını bu genç yaşında evlerindeki hizmetçileri ile evlendirmişlerdir. Hizmetçinin de ondan yaşça aşağı yukarı kalır yanı yoktur. Ancak hayallerinde hiç böyle bir şey tasavvur etmemişlerdir. Hayal kırıklığına uğrayarak çocuklarını evlendiren aile, bu olaydan sonra çok geçmeden çocuklarının bu işe zorlandığını öğrenince bu kadından boşanması için ellerinden geleni yapmıştır. Ancak ahlaklı genç, olan oldu diyerek evlendiği bu kadınla mutlu olmanın yollarını aramış, ona bir gün olsun bu durumu hatırlatarak kötü görüp aşağılamamıştır. İyi bir aile terbiyesi alan genç hayatını böylece sürdürmüş, İleriki yıllarda aklı başına gelen kadın kendisine böylesine iyi davranan eşinden daha önce böyle bir rezilliğe neden olduğu için defalarca özür dilemiştir. Genç adamsa bu olanlardan sonra eşine iyice gönülden bağlanmış, onu hep en içten duygularla sevmiştir. Bir Arap prensi tahta çıkacaktı ama yasalara göre daha önce evlenmesi gerekiyordu. Uygun bir aday bulmak için bölgedeki genç kızları huzuruna çağırdı. Ancak bir türlü istediğini bulamıyordu. Pek çok zengin ailenin kızı da onu delice istiyordu. Arap prensi ise gerçekten de güvenebileceği birisini istiyordu. O yüzden kolay kolay kabul etmeyeceğini belli ediyordu. Sarayda ise bunu duyan herkes prensin kiminle evleneceğini merak ediyordu. Orada bulunan hizmetçilerden biri de prense aşık olmuştu. Fakat kimseye söyleyemiyordu. Muhtemelen dalga geçerler diye saklamayı tercih etti. En sonunda yakın bir arkadaşına söyleyen hizmetçi duydukları karşısında hayal kırıklığına uğradı. Çünkü arkadaşı bile böyle bir şeyin imkansız olduğunu ve hizmetçi ile bir prensin evlenmesini asla kabul etmeyeceğini belirtti. Hizmetçi olarak çalışan kadın oradaki herkesten aslında daha güzeldi. Kendine güvenini toparlayan genç kadın prensi çok seviyordu. Prensin huzuruna çıkmak için planlar kurdu. Annesinin uyarılarını dinlemedi. Çünkü sevdiği adamı bir kere bile görmek onu mutlu edecekti. Beklenen gece geldi. Genç ve güzel kızlar en güzel giysilerini giymişler, süslenmişler, kendilerini beğendirmek için her çareye başvurmuşlardı. Prens kızlara birer tohum verdi. Bunu saksılarına dikmelerini, altı ay sonra gelmelerini söyledi. En güzel çiçeği yetiştiren kızı kendine eş olarak seçecekti. Herkes tohumu alıp heyecanla evlerine geri döndü. Genç kız da kendisine verilen tohumu alıp saksıya ekti. O kadar bakmasına, özenmesine karşılık toprakta tek bir filiz bile görülmemişti. Her şeyi denedi, uzmanlara danıştı ama bir fayda görmedi. Altı ay dolmuştu ama saksı hala bomboştu. Prense sunacağı bir çiçek olmadığı halde yine de belirtilen gün ve saatte boş saksıyla saraya gitti. Oysa diğer kızlar güzel çiçekli saksılarla gelmişlerdi. Sonunda beklenen an geldi. Prens salona girdi. Kızların arasında dolaştı. Saksıları birer birer inceledi.
Hizmetçinin kızını kendine eş olarak seçtiğini duyurdu. Herkes şaşırmıştı. Diğer kızlar bu karara tepki gösterdiler. İtiraz ettiler. Boş saksıyla gelen kız nasıl eş olarak seçilirdi diye düşünüyorlardı. Prens bu durumu şöyle açıkladı. Bu genç hanım en değerli çiçeği yetiştirip bana sundu. O çiçeğin adı dürüstlük çiçeğidir. Çünkü sizlere dağıttığım tohumların hepsi sahteydi ve çiçek açmaları olanaksızdı. Bu duruma çok şaşıran hizmetçi kadın bir anda sarayda en yükseğe ulaşacaktı. Onun sadakati ve güvenilirliği zaten çok biliniyordu. Herkes onun sıradan bir hizmetçi olmadığını biliyordu. Öyle ki prensi bile etkilemeyi başarmıştı. Onunla gülüp eğlenen arkadaşlarına ise büyük bir ders verdi. Prens kendine böyle güvenilir bir kız bulduğu için çok sevinçliydi. Evleneceği kızın sarayda önceden hizmetçi olduğunu öğrenince daha çok şaşırdı. Tabii bu bilgi onun kararını asla döndürmedi. Sahibi olduğumuz zamanların en üstünü nefsimizin istek ve arzularından kurtulduğumuz ve halk için düşünmediğimiz vakittir. İşlediğimiz faziletli amele güvenerek azap olunmaktan korkmazsak helak oluruz. Kim Allahu Teala'nın rızası için nefsini ayıplarsa Allahu Teala onu gazabından korur. Zor günde haline şükreden ve isyan etmeyip dua eden için elbet bir gün kurtuluş olacaktır. Hizmetçi kadının hikayesi de bunlardan sadece birisiydi. Dürüstlüğün olmadığı yerde yalancılık, aldatma ve zulüm vardır. Dürüstlük ve doğruluğun en yalın şekli doğru sözlü olmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğru sözlülüğün önemini vurgularken yalan konuşmaktan da sakınmayı özenle dile getirmiştir. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.